Fanatik gazetesinin ikinci sayfasına gelelim. Galatasaray haberleri var bu sayfada. Gözünü Avrupa'da şampiyonluğa diken Aslan'ın hocası Okan Buruk'tan flash sözler. Hakan Arda için sistem değiştiririm. Kenan, Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu. Üçünü de almak isterim. İhtiyaçla ilgisi yok, hepsini alabilirsek ona göre evriliriz. Değişik bir sisteme geçeriz. Mourinho benim için de Galatasaray için de konuştu. Stratejisi bu. Bazen gülerek geçmek lazım. Önemli olan bu kadar önemli bir ismin Türkiye'de çalışması diyor. Osimhen konusu erken, biraz zaman geçmesi lazım ama niyetimiz belli. Başkan ve yönetimimiz elinden geleni yapacaktır. Kafasını karıştırmadan gitmek gerek diyor Okan Buruk. Ziyech benden bu kadar dedi. Galatasaray'ın faslı yıldızı Ziyech'in takım arkadaşlarının devre arasında sarı kırmızılı kulüpten ayrılacağını söylediği ortaya çıktı. Galatasaray yönetimi tecrübeli futbolcunun yerine sağ kanada bir takviye yapmak üzere çalışmalara başladı. Böyle de bir iddia söz konusu. Kerem Demirbay'a da sürpriz bir talip var. Sezon başında Galatasaray'la sözleşmesini fesheden Sergio Oliveira'yı kadrosuna katan Olympiakos bir başka sarı kırmızılı oyuncu Kerem Demirbay'a talip olabilir ara transfer döneminde. Gazete manşetlerinde Sabah gazetesiyle devam edelim şimdi de. Sabahın on sekizinci sayfasına bakacağız beraber. Hemen e, Samet Yüksel'in bir haberini de görüyoruz sayfanın orta kısmında. on kez oynasak sekiz defa yenerdik. Teknik direktör Jose Mourinho'nun dünkü basın toplantısında söylediği sözler bunlar. Devamına şöyle birlikte bakalım. Samet Yüksel özellikle bu cümleyi ön plana çıkarıyor. Beşiktaş maçı on kez oynansa sekizini biz kazanırdık. Biri berabere biterdi. Kazanmayı hak ettik. İlk golü atsaydık o maçı rahat alırdık. Bilbao'nun rakip olarak sürprizi yok diyor. üç puanı hak ettiklerini vurguluyor Jose Mourinho. Sayfa içerisinde yine Acun Ilıcalı'yı da görüyoruz. Onun da açıklamaları var. Dünkü spor zirvesinde tiyatro değil Hollywood filmi başlıklı bir haber içerisinde onun açıklamaları yer almış. Böyle arsız demeç gördünüz mü? Adi bir suçlama gördünüz mü? Bu tip soytarılar konuşma yaptıkça kaos sürer şeklinde sert bir cümlesi var kendisinin. Hürriyet gazetesine geçiyoruz. on yedinci sayfaya bakalım burada da. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu'na seslendi. Gereğini yap o zaman. Sen başkan değil misin? Sen kendi hakem kurulunu yönetmiyor musun? Dönemimizde kimse sahada bileğinizi bükemiyor. Bu sefer güç kullanmak suretiyle yeşil sahadaki mücadele bambaşka bir şeye çevriliyor diyen Dursun Özbek, yayıncı kuruluşa adil olun mesajını verdi.
Son gazeteye geçelim. Burada da Milliyet gazetesinin on altıncı sayfasına bakacağız birlikte. Tutkumuz ve isteğimiz var başlıklı bir haber var. Fenerbahçe'nin teknik patronu Mourinho iki hafta önce birçok eksiğe rağmen Slavia Prag deplasmanda yendiklerini hatırlattı. Atletik Bilbao'ya karşı da iyi bir sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Kazanmak için tutkumuz ve isteğimiz yerinde diyor. Vakit kaybetmeden tekrar manşetler diyelim. Beşiktaş ve Trabzonspor için peki bugün hangi haberler var? Hangi başlıklar tercih ediliyor? Hemen Fanatik gazetesiyle başlayacak olursak Beşiktaş biliyorsunuz Bodo Glimt'le yarın karşı karşıya gelecek. Avrupa Ligi'nde altıncı hafta mücadelesinde Kartal'da yarınki Bodo maçı öncesi Paulista Uduokhai, Immobile ve Tayyip Talha'nın sakatlıkları bulunuyor. Kart cezalısı Masuaku ve UEFA kadrosunda yer almayan Oxlade-Chamberlain de Norveç deplasmanında forma giyemeyecek. Beşiktaş'ta stoper ikilisinin Emirhan Topçu ve Bahtiyar Zaynutdinov'dan oluşacağı, sol bekte ise Emrecan Terzi'nin görev yapacağı belirtildi. Fenerbahçe maçında sakatlanan Ciro Immobile'nin yerine ise Semih Kılıçsoy'un görev yapması bekleniyor. Bir sonraki gazeteye geçelim. Fotomaç gazetesi olacak. Transfer için çalışıyoruz. Trabzonspor'a dair haberler var bu sayfada. Şenol Güneş transfer listesini verdi. Görüştüğümüz ve görüşeceğimiz oyuncular var. Başka isimler de gelmeye devam ediyor. Bir iki hafta içerisinde sonuç almaya başlarız dedi kendisi. Sabah gazetesinin yirminci sayfasıyla devam edeceğiz. Sabah gazetesinde de Ogün Şahinoğlu'nun bir haberine bakalım. Rafa'ya vurulunca tavır farklıydı. Mete Vardar Barış Alper'in pozisyonunda kırmızı verilmesi gerektiğini söyledik. Peki aynı tavır niye Rafa Silva'ya Antalyaspor maçında yapılan faulde gösterilmedi sorusunu yöneltti. Milliyet gazetesine gelelim. Hemen sayfanın en alt kısmına gelecek olursak Rafa'ya neden aynı tepki gösterilmedi sorusu yine e, burada da yer alıyor Beşiktaş haberleri kısmında. Tayyip Talha döndü. Emirhan çok zor. UEFA Avrupa Ligi'nde Bodo Glimt maçının hazırlıkları devam ediyor. Derbide sakatlanan Tayyip Talha siyah beyazlı ekibe döndü. Emirhan Topçu'nun oynama ihtimali az gözüküyor. Son gazetemiz Takvim gazetesi olacak. Ertuğrul Doğan'dan gündem yaratacak sözler var. Yapı varsa bize karşı var dedi. Bir yapı var, o da Trabzonspor'a karşı var. Kime sorsanız en çok hakemlerden zarar gören Trabzonspor'dur açıklamasını yaptı. En-Nesyri, Mourinho'nun bugünkü en büyük kozu Faslı Yıldız Youssef En-Nesyri olacak. Tecrübeli oyuncunun Atleti'ye karşı iki de golü bulunuyor.